Hepinize merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayamayacağım. Kulübümüz dağıldı. Bu arada arkadaşlar bu benim bu çok seviyorum bu kralı. Daha bir tane de arkadaşım var. O gelecek kulübüme de zaten de çıktı arkadaşım kulübüme gitti, gelecek o. Arkadaşlar benim kulübümü dağıttı bir tane kimse. Benim mesajlarım lan. Ah. Bak bu çocuk kim lan? Bak bu çocuk kim kim? Gel beş kitap baba yazıyor. Arkadaşlar kulübümüze gelin. Doldurun bu kulübü. İlk 5 ya bakın yine size söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar benim arkadaşım gelecek. İlk gelen iki kişi yapacağım. Arkadaşlar bak yine okuyayım. İlk 5 yardımcı yapılır. 7 gün girmeyen atılır. Mega kumbar katılır. Bence gelin kanal vardı. Abone olun vardı yani. Şu an kupa 0. Kulübü doldurak tekrar. Birisi attı kulübün hepsini. Bakın. Türkiye kulübün ismi şöyle şey var. Kral tacı var kırmızı. Kupa 0. Kulüp etiketi böyle. Hatta isterseniz fotoğrafını çekebilirsiniz. Şöyle neyse onda bir zahmet bulursunuz değil mi arkadaşlar? Zaten kulüpte mesajlar böyle. Şu arkadaşım galiba. Oha oha. Ben bu kulüpte nerede? Kulübümüze gelin. Çok seviyorum ve bay bay. Lan gel kulübümüze gelin lütfen.